Merhaba arkadaşlar, Okyanus Master sekizinci sınıf soru bankasına devam ediyoruz. Test biri bitirmiştik. Test birde fazladan test ikinin ilk sorusunu da çözmüştük. Belki sadece test iki çözenler arkadaşlar için birinci soruyu tekrar edeceğiz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Soruları dikkatli okuyun arkadaşlar. Tabirler. Şimdi örnek sorulardaki mantıklara benziyor biraz. Ee, kavramlara dikkat edin arkadaşlar. Cam balkon işiyle uğraşan Mehmet Usta uzunluğu üç ve dört metre arasında olan bir balkon iki farklı genişlikte birbirine iki camlardan monte ediyor. Yani şu uzunluk üç ile dört arasında. Mehmet Usta bir otuz metrelik cam, ikincisinde ise elli metrelik camlar yerleştirmiştir. elli santimlik. Monte ettiğinde balkonda şurada bir on iki santimlik on iki santimlik bir boşluk kalıyor. Soruda şuna dikkat edin. Cam balkonuna hangisi takılsa tam kaplanır. Şimdi buraya x tane cam koymuş. otuz çarpı x adedini bilmiyoruz. Artı on iki. Bir on ikilik boşluk var. Buraya elli. Diyelim ki kaç adet cam kullanmış bilmiyoruz. Onu da y ile gösterelim. Artı on iki. Arkadaşlar şu harfleri aynı yapmamaya çalışıyoruz. Ona dikkat edin. Tabi harfle yapmanız gerekmiyor. Dikkat edeceğiniz şu. otuz ile ellinin bu sayı katları. Tamam. otuz ile ellinin katları. Sonra bulduğunuz otuz ile ellinin katlarına dikkat ederseniz şu kısım aynı olduğu için artı on iki demeniz gerekiyor. Şimdi otuz ve ellinin katları olan sayımız ekok demek yani yüz elli olduğunu göreceksiniz. Şimdi yüz elliyi buldunuz. Şurada bir aralık vermiş size. Neydi? üç ve dört metre. Hemen bunu santimetreye çevirelim. Yani üç yüz ile dört yüz arası olacak. E, yüz elli bu arada değil. O zaman ikinci katını alıyorsunuz. üç yüz. üç yüzü bulduk. üç yüz artı on iki. üç yüz on iki olduğunu bulduk. Bu üç yüz on iki ne? Neyi bulduk arkadaşlar biz? Onu da söyleyelim. Biz burada camın neyini bulduk arkadaşlar? Şu pardon cam balkonun uzunluğunu bulduk. Balkonumuz demek ki üç yüz on iki. Demek ki buradaki bütün şuradaki dört camdan birisi üç yüz on ikiye tam bölünüyor demektir. üç yüz on ikiyi otuz beşe böleceğiz. Tabi her sayıyı bölmeyeceğiz arkadaşlar. Kısa yol yapacağız. Mesela bu beş. Şimdi bir sayının beşe bölünebilmesi için sonu ya sıfır ya da beş olacak. Demek ki bunu eledik. üç yüz on iki bölü otuz yedi.
Burada son iki, bunun yedi. Şimdi yediyi öyle bir şeyle çarpalım ki son ikili olsun. Burada altı yazarsan yedi, sekiz, dokuz olmuyor arkadaşlar. altı yazarsan şurada otuz küsür, iki yapalım en iyisi. on sekiz konuşmaktan daha kolay. iki yüz yirmi iki çok küçük geldiğini göreceğiz. Bunu da eledik. üç yüz on iki otuz dokuza bölüyoruz. Şimdi biraz dikkat ederseniz sayıyı yani yedi, sekiz, dokuz aralığına çekmeye çalışıyoruz biz. Şimdi dokuzu ne ile çarparsam son ikili bir şey olur? sekizi. sekiz kere dokuz yetmiş iki, sekiz kere üç yirmi yedi, dört daha otuz bir. sekiz olduğunu göreceğiz. Zaten burada sekiz önemli değil. Şuradaki sayı yani kalansız olması önemli. Ceyhan yapıp geçiyoruz arkadaşlar. İkinci soruya geçtiğimizde Füsun Hanım mutfak dolabının arasında kalan bölümü kenar uzunlukları otuz ve seksen santim olan beyaz ve kırmızı fayans döşüyor. Şurada şunlar seksen, şu küçük kırmızılarsa otuzmuş. Füsun Hanım mutfağında fayansla kaplanacak kısmın uzunluğu beş metreden azdır. Şurası da beş metreden ne olacakmış arkadaşlar? Az olacakmış. Yani bu mutfağın şu boyu, şurası beş metreden az. Şimdi Füsun Hanım mutfağın buna göre bu fayanslar bölünmeden, üst üste gelmeden, aralarında boşluk olmadan yerleştirildiğinde kırmızı fay-, renkli fayanslardan en çok kaçtan kullanılır? Yani buraya kırmızı, şu aralara kırmızı döşendiğinde, kenarları da beyaz döşendiğinde bu o mutfak dediğimiz o fayans döşenilen kısım ikisini de sağlıyor. Yani buradaki maksat şu. Yani bu dolabın şu fayans döşen uzunluk otuz ve seksenin katı. Cümleden anladığımız o. Ne kırılmış ne dökülmüş. Yani hepsi tam gelmiş. otuz ve seksenin katı iki yüz kırk. Not ettik. beş metreden az olacak. Şimdi sorularda şunu unutmayın arkadaşlar. beş metreden az diyor. O zaman beş, yani bir aralık verdiği zaman, yani bir şeyden az diyorsa ona en yakın olanı alacaksınız. beş yüz metre, beş yüz santimden az olacak. Şimdi iki yüz kırk şurada en çok yazar zaten. Şimdi en çok dediğine göre iki yüz kırk değil de bir sonrası, yani bir ikinci katını alırsak dört yüz seksen olur. Yani beş yüzden az. İşimizi de görüyor dört yüz seksen. Çünkü fayansı çok kullanmak istiyoruz ama beş metreyi de geçmemek istiyoruz. dört yüz sekseni bulduk arkadaşlar. Kırmızı fayans diyor. Kırmızılar otuz santimdi. Bunu otuza böldük mü on altı olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Üçüncü soruya başladığımızda arkadaşlar şöyle anlatalım.
Ee, şimdi elimizde iki tane şöyle kareli bir kağıt var. Ee, yüz tane sütun var, iki tane de satırdan oluşan. A satırında üçün yani katları boyanmış. B satırında dördün katları boyanmış. İkisi de aynı anda boyasız olanı arıyorsunuz. Yani şu bir, iki gibi. Yani ne üçün katı olan ne de dördün katı olan sayıları istemiyorsunuz. Bak cümleye dikkat edin. üçün katı olan ve dördün katı olanlar gruptan ne olması gerekiyor? Uzaklaştırılması gerekiyor ki yani bir ve iki gibi ya da beş gibi, ondan sonra altı olmaz mesela, yedi gibi, sekiz olmaz dördün katı çünkü, dokuz olmaz, on olur gibi. Şimdi yani hem çünkü üç ve dört de boyalı her halükarda. üçün katı ve dördün katı olmayacak. O zaman tersten gidelim arkadaşlar. Tersten gidelim ne? Bütününden istenilmeyeni çıkarırsanız istenilen kalır. Önce üçün katlarını bulalım. üçün katları üç, doksan dokuzda bitiyor. En son doksan dokuzda bittiği için doksan dokuzu üçe bölerseniz otuz üç tane, yani şu birinci satırda otuz üç tane boyalı olduğunu göreceksiniz. E, dördüncü, dördün katı dediğine göre yüzü dörde bölersek hemen dörde yirmi beş olduğunu göreceksiniz. yirmi beş tane de burada. Şimdi burada toplam şu an hem burada hem burada yirmi beş, elli sekiz tane olduğunu göreceksiniz. Şimdi elli sekiz tane boyalı alan var şu an elinizde. Şimdi yüz tane sütununuz var. Burada tek mantık şu arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Bir on ikinin katı var. on ikinin katı ne? Şurada on ikide hem üçün hem dördün katı olan ikisi de boyalı. Şimdi bunların ikisi de aynı anda boyalı ve biri fazla sayılmış oluyor. Yani bir tane boyalı olması yeterli. O zaman şunun bir tanesi fazla. Yani fazladan yapılmış mantıkla. O zaman on ikinin katı sekiz tane. Şimdi burada şunu yapacağız. Şurada elli sekiz tanesi boyalı. Tamam. sekiz tanesi hem orada hem boya burada olduğu için e, gereksiz bir fazlalık oluyor. Yani gereksiz derken cümleyi tam toparlayamıyoruz. Şöyle anlatmak istiyoruz. Yani şimdi on ikinin katı var. Şurada yirmi dört var. Şimdi ikisi var. Şimdi biz zaten üçün katlarını iptal ettik. dördün katı yani elli sekiz tane iptal ettik. Ama baktık ki sekiz tanesi hem onda hem onda gözüktüğü için, ikisinde de aynı anda gözüktüğü için bir işe yaramıyor. Bir, biri bırakması gerekiyor. Bir sekiz tanesi fazla. elli tanesi aslında iptal edilecek. O zaman elli tanesi boyalıysa geri kalan bir elli tanesi boyasızdır. Yani Bursa deyip geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar, bir site içi bahçesinde site yönetimi her birinin genişliği yüz seksen santim ve birbirine ayıran şurada bir kırk santimlik şerit varmış.
Sonra şurada site yönetimi bu alanda daha fazla park alanı açmak için yüz seksen santimi değiştirmiyor. Şurayı kırk değil de kaça düşürüyor? otuza düşürüyor. Şurayı da kaça düşürüyor? otuza düşürüyor. kırktan otuza düştüğünde kaç araba fazladan alınır? Yani Türkçe bize soruyu biraz kısaltarak okuduk. O zaman şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi bir araba için dikkat ederseniz iki yüz yirmi santimlik bir alan açmış. X tane araba girdi diyelim. Kaç santimlik bir boşluk var? kırk. Şimdi diyorum ki ben şimdi burası yüz seksen, otuza düştüğü zaman şu ikisinin toplamı iki yüz on. Artık arabalar için iki yüz on santimlik bir bölge ayırım. Buraya da Y dedik. En son otuzda da bitti. Şimdi bu dikkat edersen şu uzunluk bütün park alanı, yani şu uzunluğun tamamı. E bu da aynısı. O zaman bunları birbirine eşitledik. Artı kırk eşittir iki yüz on Y artı otuz. Artı otuzu buraya attık. iki yüz yirmi x artı on iki yüz on Y etti. Şimdi hepsinde on çarpma durumunda arkadaşlar. Şu sıfırları bir silelim. Bir şey göstereceğiz. yirmi iki x artı bir eşittir yirmi bir y. Şimdi burada ne yapacağız? Şu bu son bulduğumuz cümleyi toparlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi nasıl toparlayacağız? Ben size şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar. Aralarında bir sayı fark olacak. Doğru mu? Yani buraya bir yazacağın sayı, buraya yazacağın sayı arasında bir sayı oluşturacak. Şimdi şöyle bir şey yazalım. Mesela on çarpı on. Kaç eder arkadaşlar? yüz. Şimdi şunu, şu sayıyı bir arttırıp şunu bir azalttığınız zaman on bir kere dokuz, doksan dokuz. Aralarında bir sayı fark oluşur. Bir daha gösterelim. Mesela bilindik sayılarla göstereyim ki daha kolay anlayın. sekiz kere sekiz. Şimdi şunu bir arttırıp şunu bir azalttığınız zaman şurası altmış dört iken sayı şurada altmış üçe düş. Aradaki bir fark. Yani tam kare, yani <clears throat> iki tane aynı sayının çarpımı tam kare de diyebiliriz. Ee, altmış dört ederken bu tam karenin birisi, yani tam kareyi oluşturan sayının birini arttırıp birini azalttığınız zaman burada bir sayı fark oluşur. Şimdi arada bir sayı fark oluşturmak istiyorsak o zaman buraya bir yirmi bir yazarız. Şunu bir arttırılmış hali, şu da bir azaltılmış hali yirmi yazarız. Bu kadar. Şimdi dikkat ederseniz şu olayı anlamaya çalışıyor. Şu aradaki bir farkı nasıl oluşturabiliriz? Buraya tam kare yazarız. Şunu dikkat edersen şurada bir fazlası, o zaman buraya bir eksik. Şimdi eskiden yirmi araba girerken şimdi kaç araba giriyor? yirmi bir. Yani fazladan bir araç girmiş oluyor. Bu tam kare olayı çok önemli arkadaşlar. Bazı sorularda kullanabilirsiniz. Şimdi Ahmet ve Cem'i, Mehmet, dördüncü, beşinci soruya geçtik arkadaşlar. Ahmet ve Mehmet'in ayak izlerinin uzunlukları birbirine eşit ve yirmi santimdir. Şurası yirmi santim.
Şimdi Ahmet bir adım uzunluğu kırk. Şurası kırk. Ee, Mehmet'in bir adım uzunluğu altmış. Tamam, not ettik. Bu Mehmet. Şurası Ahmet olsun. Şurası Mehmet olsun. Ee, yukarıda gösterilen yüz metre uzunluğunda doğrusal kum yolda sıfır noktasından şekildeki gibi sağ ve ayak sol ayak izleri aynı doğrultuda olacak biçimde. Aynı doğrultuda dediği şu arkadaşlar, şu mantıkla gidiyor demek. Yani şu, şu yolu izliyor demek. Daha sonra Mehmet sağ ayağını Ahmet'in ilk ayak izine basarak sağ ve sol ayak izleri aynı doğrultuda olacak biçimde aynı yolu ne yapıyor arkadaşlar? Yürüyor. Buna göre yol boyunca Ahmet ve Mehmet'in sağ ayak izleri kaç kez tam olarak üst üste gelir? Şimdi Ahmet'in bir adımın uzunluğu altmış arkadaşlar. Yani kırk artı yirmi. kırk artı yirmi. Şimdi Mehmet'in altmış santim bir adımı, kırk santimde ayağının boyu, o da seksen. Şimdi bunlar bir altmış ve seksende yola başlıyor. Şimdi altmış ve seksen nerede birleşir arkadaşlar? iki yüz kırkta. iki yüz kırkta adımları aynı hizaya gelir. Bu cümleyi bilerek söylüyorum arkadaşlar. Üst üste gelmez. Ee, iki yüz kırka gelir. Şimdi iki yüz kırk santimde birleşecek. Şimdi yüz metrelik bir yol yürüyoruz. Yani yüz metre dediğimiz iki sıfır on bin metrelik. on bin iki yüz kırka böldüğünüz zaman kırk çıkar arkadaşlar. kırk çıktı. Şimdi kırk kere birleşiyor. Biz en baştaki adımı hiç saymadık arkadaşlar. Onu söyleyelim. O da bir tane adım ediyor. kırk bir. kırk bir diye soruyu bitiriyoruz arkadaşlar. Buraya küçük bir şerh düşüyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şöyle demek istiyoruz. Şimdi tabii bu biraz fazla fuzuli bir bilgi ama bence şuradaki soruda ufak bir sağ ayak izleri birleşmiyor arkadaşlar. Yan yana geliyor. Şöyle oluyor. Yani biri burada, biri burada oluyor. Şöyle bir sıkıntımız var. Şu altmış, şu seksen. Tamam. altmışa seksen. Bunun e, iki yüz kırkta birleşince dört adım oluyor. Bu seksende üç adım oluyor. Şimdi burada teknik olarak şu hata oluyor. Tamam, aynı hizaya geliyorlar iki yüz kırkta. Ama sağ ayakları aynı hizaya gelmiyor. Birinin sağı, birinin solu aynı hizaya. Yani biri buradayken biri şurada oluyor. Ama aynı hizadalar. Onu da unutmayın. Bence soruda küçük bir sağ ayak izleri değil de aynı hiza diye yazılması gerekiyordu. Evet, bu da benim küçük bir anekdotumuz. Evet arkadaşlar, altıncı soruya geçtiğimizde bir miktar şeker her birinin ağırlığı e, tam sayı olan e, şekildeki poşetlere konulmuştur. Bu iş için kaç farklı poşet kullanılmış aşağıdaki şekilde örnekle gösterilmiştir. Yani mesela on iki kilo şeker ne olur? bir kiloluk on iki adet, iki kiloluk altı adet, üç kiloluk dört adet. Şimdi bunu bulduk. Bundan sonra dört kiloluk üç adeti yazmana gerek yok. Yani şöyle diyeyim, kiloluklar adedi geçmesin. Yani dört kiloluk üç adet olmasın. Şurada yani bu bundan büyük olmasın sayısal olarak diyor. Biz bir kısa yol yapacağız diyor. Kısa yolumuz nedir diyor. Kısa yolumuz şudur arkadaşlar. Göstermiş. Kısa yol şu. Bunu buldun mu diyor. Bundan sonra tekrara gireceksin. Çünkü aynı sayıları kullanacaksın. İsmi değişse de. bir, iki, üç. Burada bulduğun şu üç adet üç ile ikiyi çarp diyor. altı olsun diyor. Şöyle anlatmak istiyor. Mesela biz yirmi kiloluk bir şeker olsaydı, on iki değil de yirmi. O zaman bir kiloluk yirmi, yirmi poşet kullandık diyelim. yirmi kiloluk şeker olsaydı. iki kiloluk on, on poşet. üç kiloluk olmaz tabii. dört kiloluk beş poşet. Şimdi bundan sonra gelecek beş kiloluk dört poşet yazmana gerek yok. Burada aynı tabirler var. Sadece sayılar yer değiştirmiş halini istemiyoruz. O zaman üçü buldun. iki ile çarp altı farklı poşet diyeceksin diyor. Şimdi biz o zaman ne yapacağız? Onu gösterelim arkadaşlar. Birinci yapacağınız işlem şu. Soru neyi? Yani buna göre aşağıdaki verilen şekerlerden hangisinin ağırlığı tam sayı olan kaç farklı poşet konu örnek verilen örnekteki gibi hesaplanamaz. yirmi dört. bir kiloluk yirmi dört poşet, iki kiloluk on iki poşet, üç kiloluk sekiz poşet, dört kiloluk altı poşet. Burada şu sayı şunu geçmeyecek. Burada durduk. Tamam, dört adet. dört ile ikiyi çarptık sekiz. Tersini yazacaksın sadece. Gerek yok diyor. Şimdi otuz ikide de aynısı. bire otuz iki, ikiye on altı, dörde sekiz. Bundan sonra tekrara giriyor. üç kere iki altı. Şimdi otuz altı, bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz, altıya altı. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şu. Şunu tersten bir daha yazamazsınız. O yine aynısını anlatır. Burada anlatmak istediği şu. Burada iki, iki ile çarpı buluyorsun. Şimdi burada dikkat ederseniz altı ile altıyı yer değiştirirseniz yine aynı tabir oluyor. Ama bizim elimizde bir, iki, üç, dört, beş, beş ile iki çarpınca on oluyor. Ama şu tekrar ettiği için bir tane eksik geliyor. Yani biz aslında bu soruda tam kare olan şık hangisidir'in sözel olarak çok farklı bir versiyonunu işliyoruz. Dikkatli olacaksınız. Onun için cevap Ceyhan oluyor. Yani tersi aynı şey olduğu için.
Ee, aynı sayılar olduğu için diyelim. Bütün çarpanların yazılı olduğu bölgeler boyandığına göre boyalı bölge sayısı, sayısı en fazla kaç olabilir? Şimdi pozitif olarak burada e, en dikkat, yani çarpan sayısı en fazla olan sayı bir kere şurada şurada bir yirmi dört var, yirmi beş var, yirmi var. Yani en çok dediği için burada zaten yirmi dört kendini belli ediyor. Arkadaşlar biraz sayısal bir bilgiye ihtiyacınız var. Şimdi mesela o bir önceki soruda bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz dedik. Şimdi kaç tane çarpanı var bu arkadaşın? altı tane. Şimdi buradaki hiçbir altı tane çarpan olmuyor. Mesela burada en bilindik yirmi. bire yirmi, ikiye on, dörde beş. altı tane olduğunu göreceksiniz. Tabi bu biraz genel şey bilgisine gidiyor. Yani biraz sayısal veriler ha, çok çıkıyor. Hep yirmi dört deyince daha çok. kırk sekiz olsa daha şeydi. Ama dikkat ediyorsunuz. Al sekizinci soruya geçtiğimizde kırk metre derinliğinde bir kuyuya aynı anda düşen kırmızı benekli ve siyah benekli kurbağalardan kırmızı benekli kurbağa gündüzleri dört metre tırmanıp geceleri bir metre iniyor. dört çık bir in. Bu ne? Kırmızı. E, siyah benek ne yapıyor? beş çıkıyor, iki iniyor. Siyah. Evet, kırmızı ve siyah. Şimdi kurbağalar tırmanmaya başladığı anda başladıktan sonra siyah benekli kurbağa kaç kez kırmızı beneklinin kurbağanın gündüzleri tırmanmaya başladığı noktadan tırmanmaya başlar. Şimdi adam dört inip dört çıkıp bir iniyorsa üç metre ilerliyor. beş çıkıp iki iniyorsa iki, pardon üç yazacaktık. beş metre çıkıp üç metre iniyorsa iki metre e, çıkıyor. Şimdi biri üç, biri iki iniyor. Bunlar nerede, yani kaç metreye bir karşılaşırlar? altı metreye bir karşılaşırlar. E, tünelim kırk, kırk metre, kırkı altıya bölersem şuradan bir ne oluşur arkadaşlar? altı oluşur. Evet arkadaşlar. Şimdi biz altı, dokuzuncu soruya geçelim. iki, üç, dört, beş, altı sayılarını yerleştireceğiz. Yerleştirirken neye dikkat edecek? Birbirine bağlı olan sayılar aralarında asal olacakmış. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Buraya mesela burada en sırıtan sayı şurada D. D bununla, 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 bununla hepsiyle ne? Aralarında asal. Mesela ben gelip buraya iki yazabilir miyim? iki yazarsam sonuçta dört, dördü bir yere yazacağım. Bu olmuyor mesela. Bu sisteme uymuyor. O zaman iki yazamam. Ne yazalım o zaman? üç yazamam. altı ile uymuyor. dört yazamam. altı ile uymuyor. beş yazabilirim. Tek beş kalıyor. beş hiçbiriyle ortak bir böleni yok. beşi yazdım.
beş gitti. Şimdi buraya şimdi buraya yazacağım sayı iki, üç, dört, altı kaldı. Şimdi beş ile sadece şuradaki sayı dikkatini çekmişse buradaki altı hem iki ile hem üç ile hem dört ile ne aralarında asal değil. Yani şunlardan birisi altı olursa şu A yani C, B, A'dan birisi A aralarında asal olursa işimizi görmez. O zaman altı mecburen şu olması gerekiyor. Çünkü altıyı mesela buraya yazdın. E buraya iki ya da üç, ya buraya iki, üç, dörtten biri gelecek. Bu altı o zaman sağlamıyor. Mecburen altı da buraya gelecek. Elimizde iki, üç ve dört kaldı. Kritik sayı nedir arkadaşlar? Mesela buraya dördü yazdınız. Olmayanı gösterelim arkadaşlar. E o zaman bunlardan birisi iki olacak. E o zaman bu da sağlamıyor. Burada dört de olmuyor. iki de olmaz. Buraya iki yazarsın biri dört. O zaman şu göbekteki sayı da üç olacak. Tamam. Şimdi burası iki ve dört olacak. Şimdi bu iki ve dört yer değiştirmesinde bir sakınca yok. Yani bura iki de olabilir, dört de olabilir. Bu ikisine de e, hazırlıklı olalım. Şimdi E en büyük, tamam. D sonra geliyor. Sonra C diyor. C'yi dört kabul edersek, çünkü kesinlikle yanlıştır diyorsa bir ihtimalle doğru olabilir mi? Evet, dört yazarsak tamam. Sonra üç, iki. Bunu sağladık. Şimdi A, B ve D sayıları. A burada kaçtı arkadaşlar? A dört ya da iki idi. Asal aradığımıza göre şimdi burada şunu unutmayın. Kesinlikle yanlıştır diyor, diyorsa bir tane doğru var mı? Şimdi doğruya doğru gidelim. Asal diyorsa ikiyi alacağım. Tamam. B üçü alacağım. Tamam. D için de beşi alacağım. Tamam. Çünkü üçü de asal oldu. O zaman bunu sağladık. D diğerleri ile aralarında asaldır. Aslında şuradaki açıklama bize D'nin doğru olduğunu gösterir. Bilmenize gerek yok. Şimdi burada şunu yapalım. Yanlış olan nedir? A ile B'yi topla diyor. Şimdi dört ile üçü topla. Tamam. yedi eder. Ya da dört, iki ile üçü topla beş eder. Ya yedi ya da beş. C ve E'yi topla. altı ile ikiyi toplarsam yedi ediyor. sekiz ediyor. altı ile dört toplarsam on ediyor. Her halükarda ağzımdan yedi ya da beş çıkmıyor. Ya sekiz oluyor. sekiz on ya da yedi beş. Şimdi burada uyan olsa çakış, yani uyan olsa onu hemen kullanacağız arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Uymadığı için bu sistem olmaz arkadaşlar bu soru için. Yani onun için burs oluyor arkadaşlar. Ünitemizi de burada bitirdik arkadaşlar. Üçüncü teste başlayacağız. Ünite dedik, özür dileriz. Yani ikinci testi bitirdik. Üçüncü teste görüşmek üzere.